Ya.
Kestik. Başla.
Çoklu yayın. Evet sayın seyirciler.
Ama orada yürüdük işte.
Sayın seyircilerimiz,
Sayın takipçiler de.
bugün Emine Hanım'la görüşeceğiz.
Şu şeyi de versene.
Evet sayın seyirciler, bu Emine Hanım'ın sembolüdür.
Masanın altında kalır.
Şu an hacamat nedir?
Hacamat hücreler arası sıvıyı çekmektir. Hücreler arası sıvı da biliyorsunuz vücudumuzun atmak istediği bütün yabancı maddeler birikiyor. Biz o hücreler arası sıvıyı çekerek o vücudun kurtulmak istediği maddelerden vücudu kurtarmış oluyoruz.
Peki
Yani onun normalleşmesine zemin hazırlıyoruz.
Bana yapsana ya.
Vücudun kendi haline, kendi özüne dönmesine yardımcı oluyoruz.
Yapsana.
bir daha desene.
Süper bir şeymiş. Bana da ya uygulasana.
Uygularız da ses kardeşim.
Devam edelim.
Hı.
Peki ya daha açabilir miyiz konuyu yani? Daha ayrıntılı.
Şimdi yapılış tekniğini soruyor iseniz bu sorunun karşılığı.
Yok yok öyle demiyoruz. Yani anlamını açabilir miyiz?
Yani şimdi vakum olayıyla o hücreler arasına olabildiğince
Yok yok öyle değil. Yani hacamat tarihi.
şimdi önce vakum yapıyoruz.
Evet, şey yapın.
Vakum yapmaktaki amacımız
Nasıl yapılır bu hacamat?
önce vakum yapıyoruz. Arkasından da bir enjektörle enjektör deliğine enjektörü takıyoruz. O cam kupayı vücuda yapıştırıyoruz. Enjektörü çekince o vücudun derisini kendisine doğru çekiyor. O deriyi kendisine doğru çekince hücreler arası sıvı orada toplanıyor, çoğalıyor.
Şey.
Yani bizim alacağımız maddeler konsantre oluyor. Sonra bir iki dakika, 3 dakika o şekilde bekletiyoruz. İyice konsantre olmasını sağlıyoruz. Bu hem oradaki sıvının konsantre olmasını sağlıyor hem de anestezi etkisi yapıyor. Yani biz çizeceğimiz zaman o çizikleri hissetmemesini sağlıyor kişinin.
Peki ya
Bir numara vermişler.
Hı.
Mesela 1.55 noktası. 1 noktası ve 55 noktası. Buna aynı zamanda kahil alan da deniyor.
Buraların kamaştırıcı bir şey.
Kahil alanı 1.55 noktası temsil ediyor ve kahil alan özellikle bu 1.55 noktası Peygamber Efendimizin özellikle zehirlendikten sonra tercih ettiği bir noktadır. Hani Peygamber Efendimiz'i Yahudiler zehirlemişti ya. İşte bu zehiri atabilmek için Peygamber Efendimiz bu noktayı kullandırmış.
nasıl? Hı-hı. Bir de şey var diyorlar. Bazı noktalar özellikle peygamberimizin tavsiyesi ve sünnet diyorlar.
İşte bu bahsettiğim nokta bu 55 noktası özellikle sünnet.
Baş o nokta herhalde şeydi, boyun o şey arası bir yerde.
Evet, arka sırtta sırt eklemlerinin en üstü ama boyun eklemi değil.
Ama boyun değil, sırt boyun arası omuz hizası gibiydi.
Boyun eklemi değil.
Yok, boyunun altında.
Aa, benim sürekli ağrımın olduğu yer orası işte.
Hı. İşte orası şey yaptırırmış.
Muzdaribim ben.
O noktanın özelliği de bütün vücudun temizlik sistemleri oradan geçiyor. Yani bütün vücudunu temizlemek istiyorsan o noktaya mutlaka yapmalısın. Çünkü bütün sistemlerin orada bir geçiş noktası var. Orayı yaptın mı bütün vücuttan bir temizlik almış oluyorsun.
Öyle diyorsunuz.
Evet.
İyi o zaman Emine Hanım, verdiğiniz bu bilgiler için sağ olun.
Teşekkür ederiz, rica ederiz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bilahare diğer programlarımızı da takip ederlerse seyircilerimiz daha ileri bilgiler veririm inşallah. Eğer seyircilerimiz sorularını bırakırlarsa yorum kısmına, onların sorulduğu soruları karşılığında bir program daha yaparız inşallah Teala.
Bir program daha yaparız.
Sayın Türkiye, hayat eve sığar. Sağlığınız için evde kalın.
Kesme şansımız var. Video.